akşamlar. Biraz kaos oldu. Biraz burada begin, öyle oluyor. Martin başlayabilir misin? Your classy gelmedi. Life? Durum nedir? Birkaç gün önce antrenmanda bazı şikayetleri oldu. Birkaç tane ufak tefek kas rahatsızlıkları yaşıyor. Ve bu da gelişmedi, düzelmedi. O yüzden yarın oynayacağını, bir etki, etkisi olacağını düşünmedik. O da en, en kısa zamanda iyileşmesi istiyor. Ne kadar kayıp bu sizin için? Jordi <laughs> <Gooding> bizim için çok önemli bir oyuncu tabii ki. Bu da can sıkıcı böyle bir Ama şeyin olması. Belic Ama Beliç geri geldi, yani. cezalıydı. Sadik de, de tekrar te kadromuza katıldı. Bütün sezonda birçok mevkide insanlarımız eksikti. Sadik tamamen oynayabilir mi? Evet, beklentimiz o yönde. Je veel en juist çok Andes kaos e bekliyorsun muhtemelen yarın. Asi bu konuda önemli. Opun, avond, yarın akşamki bir akşam gibi ya nasıl var, kendini de, hazırlayabiliyor musun? <Haha>. Wat <laughs> wat ye, wat ye Tabii ki uh, başınıza ne gelecek onları bilmek önemli. Burada daha çok ses tribünlerden ses uh, gelecektir. Biz de oyunumuza odaklanmak zorundayız. Ya, de, de we wat de meer in Belki komünikasyon açısından ama biraz daha yatırım itfakt. yapmamız gerekiyor. Ya, ya. ya. Birçok e, şey yaşadık. Bir de çok genç e, bir takımımız e, var. E, bir çok Avrupa deneyimi ofensi de olan oyuncularımız grup, var. Avrupa Konferans Ligi'nde de bayağı ilerlediler. Arjantin'de final mesela. En iyi ön hazırlık budur. Hani ön hazırlık yapabilir misin diye soruyorsun. Genç yaşlarına rağmen yine de deneyimleri ya, var. O zaman belki de fazla da konuşmayacaksınız aranızda böyle şeyler. O zaman sen de bu konuda fazla <laughs> soru sorma. <laughs> <laughs> Tekrar sorayım o zaman nasıl <gülüyor> <gülüyor> hazırlıyorsun? <gülüyor> Diğer maçlara nazaran aynı şekilde hazırlık yapıyoruz. Çok farklı değil yani, değil, yani bizim ön hazırlığımız. Bence, Aynı taktiksel şeyler yapıyoruz. Önce nasıl yaparsak yürürümün. şimdi de öyle yapacağız. Üç gol öndesiniz. Bunu nasıl muhafaza edeceksiniz?

Skorun dışında yine de ön hazırlığımız yapıyor. Tedbir almak zorunda mısın mesela daha çok soğukkanlı kalabilmek için? Mesela gol yediğin zaman tedbir değil öyle demeyelim de ama yine de soğukkanlı kalmamız gerekiyor bazı şeylerde. Geçen hafta da böyleydi. Biz de biliyorduk bunu belki onlar öne çıkabilirdi. Sonuçta iki maç olduğunu biliyoruz ama tedbir almadık. Tadını çıkaracak mısın? Tabii ki kesinlikle. Avrupa Ligi her zaman bize zevk veriyor. <laughs> bunlar güzel maçlar biz, bunlar için çalışıyoruz. Şeyde, böyle böyle bir statta, böyle bir atmosferde, bu bizim <cósus4> için yani, bir mücadele yani. olacak. Yani, Bombonera'da yani, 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 bazı, de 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 de... De de bazı de de gençler, oyuncular bunu yaşadı, ama benimle değil. Onlara sordum mu? Hayır. Çok hikaye duydum onlardan yeterince. Tekrar yani, sormayacağım. Ama biraz da tabii tahmin eh, edebilirim kendim. De <güler> de de Hocamın wat dediği gibi bizim zaten that yeterince deneyimimiz tof tof. De oldu. Yarın yes, da olacaktır. Okay. Başarılar, teşekkür <gülüyor> ederim. <laughs> Fotoğrafını gördüm bugün. <laughs> Ve biraz beyaz gözüküyordu. Ama bugün ya bugün oynamıyoruz. Yarınki beklentiler biraz daha olumlu diye düşünüyorum. Tabii ki bu bir rol oynayabilir. Sizin için bir etken olabilir. Bilmiyorum. Yarın tamamen gider mi gitmez <laughs> mi bilmiyorum. Peyir sen de mi aynı şekilde düşünüyorsun hocan gibi? Hiç endişelenmedim ben bu konuda. Yarın görürüz hocamın dediği gibi. İyi oynanır mı? Az mı oynanır? Hiç <laughs> oynanmaz. Yarın göreceğiz. Biz de ona göre odaklanacağız. Çok <laughs> relax gözüküyorsunuz. İyi, niet, zeker niet Belki maar, de biraz da ee, ja, şey, bakıyorsunuz şey... kendinizi. Ben yok, yok öyle demek istemem. Güvenimiz And, var kendimize. Yeah, yani <tik> Az önce de, dediğim de, gibi de yani aynı maç, maç, bir maç bizim, bizim için. Her zaman yaptığımız gibi yapacağız. Aslında bu saatte ben hiç stresim olmaz. Ama son 16'ya geçeceksiniz muhtemelen. O da çok uzun zaman olmuştu sizin için. Evet bu çok güzel olacak. Tabii ki biz bunu başarmak isteyeceğiz ve elimizden gelen yapacağız. 91 tane taraftarınız gelmiş. Uh, bu sizin no, için olumsuz mu so, uh, bayağı seyahat onların uh, için uh, burada nasıl uh, rahatlıkla ayarlanabilir mi onu bilmiyorum dus, uh, bayağı, bayağı bir güvenlik is, gördüm maar, uh, ne kadar orf kolay orf olduğunu bilmiyorum ama o 91 kişi odaklanalım Martin, o zaman Martin, deplasman tribünde ne kadar insanın olması bir etken mi Dat, dat, euh, mooi die <beautiful> en onların gelmesi Hence, güzel bir şey bizim of. için. Biz de onlara un unutulmaz o, bir akşam ve bir seyahat yeah. olmasını sağlamayı biz onlara sağlayacağız. Elimizde her zaman tamamen değil belki. Ama gelmeleri güzel. Onlar için güzelleştirmek de bizim elimizde. Siz çok relaxsınız, çok sakinsiniz. Diyelim ki stafse. bir ya da iki sıfır geride du du başladınız statta. O zaman nasıl tepki vereceksin hoca olarak? Ja, goed, dat, uh, kijk, wij voor, uh, Biz bir takımı ön hazırlık yapıyoruz takıma. Uh, uh, Hakem düdüğü çaldığı start an, başladığı an. Uh, all Biz on on onlara odaklanırız yapmış olduğumuz antrenmanlar. Bütün sene boyunca plan için son ön görüşmeleri yapıyoruz. Genelde bir plan B'miz oluyoruz. Belki de değiştirmek zorunda kalıyoruz. O zaman sağda sahada sorumluluğu alması gereken oyunculara bakacağız. onu, da isteyeceğizdir muhtemelen. Gebeurt, gebeurt. And, ne olursa olacak biz de ona göre adapte olmamız lazım. Özellikle de oyuncular çünkü sahada oynayan onlardır. Daha fazlasını da söyleyemem. Geçen sefer de bir plan yaptık. yaptık. Çok iyiydi. 2-0 oldu. O, Ondan sonra of 20 dakika en sonra gibi bir birdi. Ona göre as de, as de tepki sende. vermek zorundasınız yani takım olarak. Ama yani çok, çok iyi yaptık. Ben bunu herkesten tekrar bekliyorum yarın. Teşekkür ederim. Öyle bir senaryo yok. Hemen onu hesaba katmıyoruz. Alle plannen zijn, zijn nog niet definitief gemaakt. Bütün planlar Çünkü, da ee, nihai ee, yapılmadı. Ee, samen, Bu mongre akşam da tekrar de bir araya geleceğiz. Yarın ya, da bütün gün birlikteyiz. Ee, ön e, ee, hazırlığımızı de, yapıyoruz. Yeah, aan de, aan de ee, Duruma göre biz adapte en olmamız gerekecek. Tabii ki kendimiz de gol atmaya uğraşacağız. Her şeyi hesaba katıyoruz. Maç esnasında irtibat etmek zorlanıyor kullanacağız diyorsunuz. Hani bu olursa şöyle ha, devam edeceğiz dediğin bir şey olacak mı? Evet bu nettir. Um, Pierre um, için bir soru. Sven geçen hafta Mijnanza maçtan Mijnanza sonra Mijnanza şöyle söyledi. Team, Biz daha çok bir ekibiz. Onlar daha çok bireysel oyunculardan faydalanmak restrikt, zorunda. Sizde de orantılar um, bu şekilde nou, mi? Wat, wat ons, ik. Ik evet de, bizim hakkımızda söyledikleri öyle. Jordi de böyle söylemişti. Bizim oynadığımız, verdiğimiz enerji. Mesafeleri çok kısaltmıştık. Uh, o da çok iyi başarılıydık goed Gereken yerde de hamlemizi yaptık. Zeker. En bij hun, ja, kijk soms kan het ook zijn dat je als team een beetje een off-day hebt. Of dat eh, je de te starten, Dus ik dus, dus, uh, snap dat dus er gesproken wordt bij hun of soms individuele spelers. Maar, uh, maar, maar wij bekijken ze dus uiteraard de wel de ook als, als team zijnde. En daar, daar moeten we maar ons ook op om... voorbereiden. Maar is hebben ook een team. Wel vorige week is dat Victor Osimende weer bij is bij Galatasaray. Speelt hij nog een speciale rol in jullie voorbereiding? ik denk dat het een speciaal met dusdanig kwaliteiten dat je daar uiteraard wel even best voor zal en dat zal voornamelijk iets zijn voor de centrale verdedigers, natuurlijk. Dat die Tabii zich daar goed stop. op voorbereiden. Het, een omdat een het behoor, ook wel een iets ander type spits ongeluk ongeluk misschien weer is dan wat we gewend, de gewend de. zijn. De. Dus dat daar aandacht voor is, even zeker. Tabii maar maar eh, we moeten dat maar misschien maar we ook weer niet de te groot maken met z'n allen. Dat als team ook gewoon weer goed oppakken. Ik bedoel, wij was in de eerste, tijd ook bij. En toen hebben we dat gewoon ook naar boven gedaan. Dus we weten wat we kunnen verwachten. De kans is natuurlijk groot dat zij vol gas gaan aanvallen. Dat moest allemaal ja, ik denk dat we dat we bewezen hebben in veel wedstrijden dat we dat we dat ook goed, uh, goed kunnen. Evet, uh, we dat we dan goed tweede de, ballen op kunnen pakken. Dat we dan zelfs dat die eerste duel veel kunnen winnen. Is. En dat er dan ook wel eens veel ruimte ligt inderdaad. En we hebben jongens voorop met, met individuele acties met snelheid die dat goed kunnen. Uh, maar ik denk dat we ook genoeg jongens vanuit achteruit hebben die, die vanuit een tweede bal goed uh, de bal weer in de ploeg kunnen houden en dat de juist met, uh, toe kunnen slaan. En dat uh, wat ik zeg, dat ook die, die hoge bal en de snelle pompen dat, uh, dat beheersen we ook om dat goed te verdedigen. Nog één vraagje, uh, Maarten over Jordi. Als het goed is. Heb je nog overwogen om hem toch mee te nemen? Jordi, de Shunden mogen regen buiten het veld. Misschien overweeg je, tabii overweeg je tabii dingen ki. en, uh, en denk je daarover na. Alleen ja, uh, yeah, uh, er komen snel weer wedstrijden aan. Maar ja, kunnen die Om zo snel mogelijk weer verder. te kunnen. en, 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 en reis werkt daar denk ik niet aan mee. Dus uh, dat hebben we niet gedaan. dankjewel. mag de microfoon naar rechts geven, hè, de Buurman. Oh, moeten we moeten even inderdaad? Emrah Huktay Anadolu Ajansı. Hollanda'da çok önemli bir galibiyet aldılar. Büyük bir avantajla geldiler buraya. Bu turu geçtiklerini düşünüyor mu? Yoksa hala kendileri için risk var mı? Çünkü buradaki atmosfer çok her ne kadar hava soğuk olsa da ateşli olacak taraftarlar Hem hocaya hem oyuncuya ikisine birden soruyorum. Sayın merhaba. Um, nou, natuurlijk, ik bedoel, uh, natuurlijk weten we wat de stand is op dit moment. Ki, Alleen, uh, we hebben van tevoren ook gezegd dat er twee wedstrijden zijn. Ama ik denk dat de we de de daar vorige week var. ook duidelijk in waren dat we dat zo, uh, zo nog Geçen zien. Dus uh, da dat konuştum, we zeker geen gevoel hebben dat dan, we er al zijn. En dat we, uh, we morgenavond pas uh, met de handen omhoog ja, willen staan. En dat uh, akşam, daar geleceğiz. gaan we voor. Dus we weten wat hier speelt. Maar nogmaals, daar bereiden we ons goed op voor. En dan we we voor. Ben de şunu eklemek, eklemek isterim. Daha iyi bir Galatasaray bekleyeceğim. Çünkü evlilerinde oynuyorlar. Ve tepki vermek zorundalar. Tam bilmiyorum. Ama biz buna hazırlık yapıyoruz grup olarak. Çok odaklı olmamız gerekiyor başlangıçta. Ve hamlemizi evet. gerektiği yerde yapmak zorundayız. Galatasaray Galatasaray daha iyi bir sürümle çıkacaktır sahaya. Bundan eminim ve buna da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ve bunun için de tedbirimizi aldık. Thank you well. Teşekkür ederim. Başka sorusu olan var mı? Herhalde kalmadı. 9.30'da biz sahaya çıkacağız. istiyorsanız bakabilirsiniz. Birazdan görüşmek üzere.